Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Patlamış Mısır Korsanları adlı bir kitabı tanıtacağım. Kitabın yazarı Alexander Mitchell Smith. Kahramanlar Lucy, Hermione, Sam, Kaptan Foster, köpeği, bir de korsanlar. Kitap çok maceracı bir kitap. Olay, Lucy'nin büyük büyük dedesi denizde açılırken küçük bir ada bulmuş. Adaya iniş yapınca adadaki topraklar, kumlar Mısır'danmış. Böylece adanın ismini Cin Mısır Adası koymuş. Bu ada Mısır, Mısırlarıyla ünlenip çok turistik bir hale gelmiş. Böylece bütün turistler oraya taşınıyormuş. Kaptan Foster Mısırları Jamaika'ya götürürken korsan istilasına uğramış. Ve korsanlar onu geminin ana direğine bağlamış. Kaptan Foster denizde kendi başına sürüklenirken Cin Mısır Adası'na çarpmış. Böylece çocukları yanına alıp macerasına devam etmiş. Birinci gün hiçbir olay olmamış ama ikinci gün korsan istilasına uğramışlar. Korsanlar yine Kaptan Foster'ı ana direğe bağlamışlar. Sam, Hermione ve Lucy'yi de kendi yanlarına almışlar. Hermione ve Lucy mutfakta yemek yaparken Sam de güverteyi temizliyormuş. Hermione'nin aklına müthiş bir fikir gelmiş. Korsanlar çok açgözlü ve tembelmiş. Lucy onlara yemek hazırlamış patlamış mısırlarını. Onlar yemek yerken Hermione de onları mutfağa kilitlemiş. Ama orada bir korsan yokmuş. Onu gözden kaybetmişler. Ama sonra bakmışlar ki güvertedeymiş. Korsan onlara doğru koşmaya başlamış. Sonra arkadan bisküvi gelip korsanı durdurmuş. Böylece Lucy, Hermione ve Sam nöbet tutarak gemiyi sürüp Kaptan Foster'ın gemisine ulaşmış. Sonra da beraber Cin Mısır Adası'na gitmişler. Korsanlar orada iş yapmaya başlamışlar. Bir korsan Luna Park görevlisi olmuş, bir korsan can kurtaran olmuş. Çok maceralı bir kitap. Size de tavsiye ederim.